Evet, aday adaylıkları ile ilgili açıklamaların portresi bugün böyleydi. Bursa'dan yansıyan kareler böyleydi değerli izleyenler. Ve geçiyoruz bir tepki haberine. E, doktorlar meydana iniyor, meydanlar beyaza bürünecek. Gerçi kar nedeniyle e, meydanlar, sokaklar beyaza bürünmüş durumda öncesinde ama on dört Mart Tıp Bayramı'nın bir gün öncesinde tüm Türkiye Ankara'da olacak beyaz eyleme hazırlanıyor. Ve bu eylemin detayları, ayrıntıları da yine haber merkezinden Uğur'dan alacağız. Ee, Uğur Gür karşımda şu anda. Evet Uğur, e, önemli bir e, eyleme hazırlanıyor Ankara. Bursa'dan da hazırlıklar var bu eyleme dair. Geçtiğimiz günkü haber bültenimizde, geçtiğimiz hafta içerisinde özel bir klip hazırlanmıştı. Bunu da ekranlara yansıtmıştık. E, senin, senin notların arasında bu beyaz eyleme dair neler var, seni dinliyoruz.
Evet Fırat Yılmaz, bilindiği üzere hayata geçirilen Sağlıkta Dönüşüm Projesi başta hekimler olmak üzere tüm sağlık çalışanlarının tepkisini toplamıştı. Tepkilerin gerekçesi ise bu uygulamayla sağlığın güvencesizleştirildiği, taşeronlaştırıldığı ve hatta hatta piyasalaştırıldığıydı. Konuyla ilgili tepkisini dile getirmek isteyen Türk Tabipler Birliği Ankara'da geniş katılımlı bir miting yapma kararı aldı. Bugün Bursa Tabip Odası Başkanı Kayahan Palay da konuyla ilgili bir basın açıklaması yaptı. İsterseniz şimdi hazırladığımız haberi izleyelim.
Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem.
Sözlerimi geri alamam diyen sağlık çalışanları tek ses tek yürek sloganıyla Ankara'da eylem yapmaya hazırlanıyor. BAOP yerleşkesinde meslek örgütleri ve sendikalarla birlikte düzenlenen basın toplantısında bilgi veren Bursa Tabip Odası Başkanı Kayahan Pala, hükümete seslerini duyurmak istediklerini söyledi.
Özlük haklarımızla ilgili belirsizlikler var. Her birimizin kalıcı kadrolar yerine geçici kadrolarda sözleşmeli ve taşeronlara bağlı olarak çalıştırılmayla ilgili zorlanmalarımız var. Bütün bunlara karşı çıkmak ve sesimizi duyurmak için hep bir arada hükümete sağlık alanında yaşanan olayları protesto etmek için böyle bir yürüyüş düzenleniyor.
Toplantıya katılan Bursa Eczacılar Odası Başkanı Kıvanç Atmaca, sağlık sektörünün piyasalaştırılmasına müsaade etmeyeceklerini belirtti.
Çok ses, tek yürek olarak sağlıktaki özelleştirme politikalarına karşı, sağlığın piyasalaştırılmasına karşı, sağlık meslek mensuplarının emeklerinin üzerine basılma taleplerine, isteklerine karşı sesimizi tüm vatandaşlarımız adına sağlık hizmetini sonuna kadar koruyacağımızı bir kez daha ifade etmek adına Ankara'da olacağız.
on üç Mart'taki eyleme Tabip Odası, Diş Hekimleri Odası, Eczacılar Odası, Sağlık Emekçileri Sendikası, Devrimci Sağlık İş Sendikası ve Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Bursa İl Koordinasyon Kurulu katılacak.